Samsun'da bir lisenin kantininde denetim yapan Samsun Valisi Zülkif Dağlı satışa sunulan tost ekmeğinin hem fiyatını hem de gramajını beğenmedi.
Biz dilimlemiyoruz.
Samsun Valisi Dağlı, ilgili kurumların müdürlerinin katılımıyla Atakum Anadolu Lisesi'nin kantinini denetledi.
Yok, makine istemez.
Vali Dağlı satışa sunulan tüm ürünler hakkında görevlilerden bilgi aldı.
İnce yani peynir dilimleri.
12 lira 50 kuruştan satışa sunulan bir tostun içindekileri yetersiz bulan Vali Dağlı kantinciye uyarıda bulundu.
Sen kendi çocuğuna bu mı veriyorsun? Olmaz. Olmaz. Kesinlikle, tamam mı? Fiyatı da yüksek.
Vali Dağlı, denetim sonrası açıklama yaparak, denetimlerin il genelinde habersiz olarak devam edeceğini söyledi.
10 civarı iyidir ama 12,5 fazla.
Yok, bizde 10 lira.
Evet.
Karışık isteyenlere 12 lira.
Karışık 12 TL.
Evet.
10 az.
Şimdi bu 12 TL.
Aç şöyle. Aç arkadaşlar. Aç, aç şöyle. Az değil mi?
Bunun fiyatı 12 TL, doğru mu?
İnce yapmışsınız. Ne?
Biz yapmıyoruz, kesilmiş alıyoruz.
Öyle o zaman almayacaksın.
Tamam, sonra öyle.
Şimdi özellikle fiyatları neye göre arttırdınız? Biz onu merak ediyoruz geçen sene oranla.
Evet.
Bütün kantinler neyse bizde öyle.
Ama hepsinde olmayacak. Bak bugün biz denetime başladık yani.
Tamam. Şimdi evet, şimdi.
Okullarımızın kantinlerinde her ürünün satılmaması gerekiyor. Buna bakılıyor. İkincisi, satılan ürünler hijyene uygun mu, sağlıklı mı, çocuklarımızın sağlığına bir zarar, ziyan getirebilecek bir durumu var mı? Buna bakılıyor. Üçüncüsü de en az bunlar kadar şu anda önemli olan, özellikle velilerimizce ve tüm biz tarafından da önemli görülen fiyatlarımız nasıl? Fiyatlarımız afaki mi yoksa makul, mantıklı fiyatlar mı? Bunların tamamına bakıyoruz ve 10 tane ekip oluşturduk. İl Milli Eğitim Müdürümüzden sorumlu bir müdür arkadaşımızın başkanlığında Sağlık Müdürlüğümüzden, Tarım Müdürlüğümüzden ve Ticaret Müdürlüğümüzden 10 tane ekibimiz bugün itibariyle çalışmalara başladılar. Her an her okulda olabilirler. Çünkü bu habersiz bir denetim ve her an bundan sonra okullarımıza dolaşacaklar. İlçelerimizde de bu denetimler devam edecek. Çocuklarımızın sağlığı her şeyin üzerinde. Hem sağlığı hem de makul fiyattan gıdaya, okul gıdalarına ve kantinde satılan ürünlere ulaşabilmesi bizim için önemli. Bu manada bugün bu çalışmamızı başlattık arkadaşlar.
Valim, şu ana kadar yapılan denetimlerde sizce fiyatlar nasıl yani?
Yani fiyatları biz bir reorganize edeceğiz tekrar. Fiyat konusunda velilerimize ve çocuklarımızda büyük bir iş düştüğünü özellikle hatırlatmak istiyorum. Burada Ticaret Müdürlüğümüzün Alo 175 hattı var. Buraya fahiş gördükleri fiyatlarda, okul kantinlerindeki fiyatlarla ilgili anında bildirimde bulunabilirler. Çünkü bu bugün mevcut çalışan ekiplerimizin haricinde de diğer ekiplerimiz Alo 175'e anında cevap verecekler. Kendi çocuğumuza yedirmediğimiz gerek gramaj olarak gerek hijyen olarak hiçbir şeyi okullarımızdaki çocuklarımıza yedirtmeyeceğiz ve bunu kantincilerimize dikte edeceğiz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Tüm bu denetimler il genelinde de habersiz devam edecek mi?
Habersiz devam edecek aynı şekilde.
Burada poşetleri yetecek mi? Arayı
Müsaade ederseniz ben de simit vereyim.
Ben yapayım lütfen.
Sıraya niye girmiyorsun? Sen söyle.
Bir 496.
Bir alacağım.